Hoş geldin.
Eyvallah. İyi misin?
Eh.
Var mı bu Adil Topal mevzunda bir gelişme?
Yok. Gel.
Ne bu?
Sen Çiğdem'in mailleri istemiştin ya. <clears throat>
Aşkım, balayı için otel alternatiflerini gönderiyorum. Sen bir bak sonra konuşalım. Aşkım diyor.
Evet.
İyi de bana demiyor.
Hacı, kız evlenmiş gitmiş, sen neyi kasıyorsun?
Dedem şuradan bir bıçak al sapla ya. Ha? Böyle pat diye söylenir mi bu haber ya?
Ya sen istedin birader.
Ulan bizimki de yürek be. İngiliz anahtarı değil ki.
Evet. Bir şey içmek ister misin?
Varsa bir duble Neşet Ertaş'ını alırım.
Evet.
Ulan arkadaş hale bak be. Biz elini tutmaya kıyamadık. O gitti başkasıyla ev tuttu iyi mi?
Başkan sen de amma arabeskmişsin ya. Yani zaten kız oyuncu falan. Senin ne işin olur? Ben bilirim o tipleri.
Anarşik. Biz sevdiğimizin arkasından konuşmaktan pek haz etmeyiz. Başkasının konuşmasından da haz etmeyiz. O yüzden sakin.
Sen de bir değişiksin ha.
Sen sevdiğinden ayrılmak nasıl bir şey biliyor musun?
Evet. Peki sen sevdiğini kaybetmek nasıl bir şey onu biliyor musun?
Yok. Müsaade et de o kadarını da bilmeyek.
Ben biliyorum ama.
Eyvallah.
Güle güle.
Dedemi çekme. Dedem yalnız biraz dikkatli iç. Çünkü mercimek sertmiş çarptı beni.
Düğüne kadar alkol yok oğlum. Dört kilo vermem lazım. Göbekli damat olmak istemiyorum. Tabii düğün olursa.
O ne demek lan?
Abim be. Bir çorba içebilir miyim?
Lan yürü git. Müşterileri rahatsız ediyorsun. Hadi.
Ya bizimki şimdi de Defne denen kıza taktı. Kız benim fotoğraflarımı çekmiş. E tabii benim haberim yok. Bizimki de oraya gidince fotoğrafları görüyor. Bana bozuk çalıyor.
Bozuk çalıyor. Dedem dua et sadece bozuk çalıyor. Sema bu. Adamı kaza oturtur la. Bir gece böyle yatarsın dedeciğim. Sabah bir kalkarsın o boncuk gözlerinin yerinde iki tane pamuk.
Yapardı mı lan?
Yapmaz olur mu lan? Tabii yapar oğlum.
Senin neye canın sıkkın diyorum lan?
Dolar çok yükseldi be emmoğlu.
Çiğdem meselesi mi?
Bir unutabilsem.
Tolstoy ne demiş? Unutulanlar unutanları asla unutmaz.
Aha. Dedem bunun aynısını İbrahim Erkal da demiş biliyor musun? Tesadüfe bak sen Allah Allah. Hayret.
Aşık adamı hepsi bir ve yanısı.
Aynen.
Abi Allah rızası için bir çorba abi.
Sen. Hadi ya. Yürü dışarı.
Abi.
Bir daha görmeyeceğim seni buralarda. Yürü.
Lan bir tas çorba istiyor. Niye vuruyorsun çocuğa?
Bıktım bunlardan. Anaları babaları doğurup doğru sokağa atıyorlar.
Ne dedin lan sen?
Yok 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 dedem bir şey demedi. Vallahi bir şey demedi.
Gel lan buraya!
Lan dur dur dur. Tutun lan tutun.
Gel lan buraya!
Lan tutun beni dedem dur. Kurban tutun lan.
Bırak lan!
Tutun.
Gel lan buraya!
Lan kaçma lan. Oğlum gitsene. Lan yürü. Ya yürü git.
Bırak lan!
Ya git öleceksin öleceksin yürü.
Gel lan buraya! Bırak!
Tamam dedem tamam.
Bırak lan!
Kurban olayım sakin. Dedem sakin.
Al dedim.
Eyvallah.
Al bakalım koç.
Hadi afiyet olsun. Bitirmişsin dedem.
Bitti.
Eyvallah. Hadi size cümleten afiyet olsun. Bize de hayırlı akşamlar.
Hadi afiyet olsun. Lan benim içime pek sinmedi bu şerefsiz şimdi haram maram eder. Boğazına dizdir gariplerin.
Dedem sen de sert mert görünüyorsun ama aslında böyle şeker gibi, şerbet gibi.
La bir sus la bir sus.
Sana da güzel bir şey söylemeye gelmiyor be.